Evet, yeni bir günden herkese günaydınlar, hayırlı günler. Aldığımız haberler gerçi hiç iç açıcı değil arkadaşlar. Ben Kastamonu İnebolu olarak hemşehrilerime çok geçmiş olsun diliyorum buradan. Bozkurt seller altında, Kastamonu, İnebolu, Özlüce. İçimiz kan ağlıyor arkadaşlar. Ve biz buradan hiçbir şey yapamamanın acizliğiyle elimiz kolumuz bağlı. Çok üzülüyoruz. Rabbim bu felaketlere bir an önce son versin inşallah. Evet arkadaşlar, 12 Ağustos 2021 Perşembe. Şuradaki yazıyı okumak istiyorum. İnsanı Allahu Teala'dan uzaklaştıran şeylere muhabbet etmek bütün kötülüklerin başıdır. Sandıklarının kurtuluşuymuş bugün. Hemen arkasına geçiyoruz. Erkek Abdülkerim, kız Şebnem. Yemek ezogelin, çorbası karnıyarık, pilav, muhallebi. Bakın burada bir dipnot düşmüşler. Okuyucularımızdan bir rica ediyor. Takvim yapraklarımızda ayeti kerime ve hadisi şerif mealleri, mübarek isimler ve resimler bulunduğu için yerlere atılmamasını rica ederiz. Evet, bu da önemli bir uyarı olmuş. Evet arkadaşlar, bu sel felaketinden nasibini alan tüm il, ilçe, köylere çok çok geçmiş olsun diliyorum. Çok üzüldük. Elimizden hiçbir şey gelmiyor maalesef. Ay, televizyonlara baktığımızda o iç yakıcı görüntüler, içimiz dayanmıyor arkadaşlar. O dükkanlar, o evler nasıl yıkılmış, o arabalar nasıl sürükleniyor. İnebolu'da bir küçük kız çocuğu kaybolmuş, hala aranıyor 13 yaşlarında. İnşallah bir an önce bulunur. Sabahleyin burada yağmur yağdı. Çektim size. Az önce gördünüz. Vallahi dedim buraya da mı vuracak, ne yapacak? Vallahi çok korktum. Artık yağmur yağışlarından da korkmaya başladık arkadaşlar. Yağmur yağsın rahmettir ama bu derece sel felaketine sebebiyet verecek şekilde yağmasın. Yani Allah'ın işine karışılmaz gerçi ama Sizler nasılsınız arkadaşlar? Az önce İnebolu'da bulunan amcamla konuştum. Yengemle konuştuk. İyiler sağ olsunlar. Ama çok korkuyorlar. Amcam İnebolu'da esnaf. Yine halı çocukları Özlüce köyünde mahsur kalmışlar. Ekmek yok, su yok, elektrik yokmuş. Acil yardım diyorlar. Yardım talebinde bulunmuş oranın köy halkı. İnşallah gereken yardımlar yapılıyordur. Ben güveniyorum. Bir seferberlik oluşmuş gördüm netlerden. Eyvah eyvah, yine gök gürlüyor arkadaşlar. Yine yağmur geliyor. Allah'ım korkutma ya Rabbi ya Resulallah. Bulutlar yine karardı. Vallahi kıyamet belirtileri mi diye düşünmeye başladım artık. Yani bunların hepsi Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Seller, felaketler, yangınlar, depremler. Allah koruyor ya Rabbim. Allah'ım korkutmasın. İşte böyle arkadaşlar. Hiç tadımız tuzumuz kalmadı. Tam yangınlar bitti derken, tam bir şey sevinecekken başka bir felaketle karşı karşıyayız. Vallahi dua etmekten başka hiçbir çaremiz yok.
Hadi Allah'a emanet olun. Yine görüşürüz. Hadi dualarımız sizinle. Hadi canım, öpüyorum. Hoşça kal.
Arkadaşlar az önceki güneş yine tekrar kayboldu ve yağmura teslim. Görüyorsunuz. Dakikası dakikasına belli olmuyor. Evet, kardeşim de çıktı dışarıya. Yağmurlu havalarda dışarı çıkmaya bayılır kendisi. Şşt. Ufuk Bey. Oyna. Oyna da oyna, yakışır sana. Allah, gök gürlüyor.
Nasıl bir duygu? Süper. Yüzünü ver böyle havaya. Oh. Bak terliklerle merliklerle fırlamış. <laughs>
Bak yağmura bak yağmura.
Allah'ım ya.
Oturup yağmurun altına çık, oynama kendini. Gönderdim mi? Oturup yağmurun altında oynama.
Her şeyin tadını alan adam. Güneşse güneş, yağmursa yağmur. Rüzgarsa rüzgar. Yok böyle bir keyif. Kollarını aç iki yana. Bakın hava yine puslandı arkadaşlar. Az önce çektiğim size o görüntüleri, güneşli halini. Kamerayı kapattım, şarja taktım. Yağmur başladı. Evet arkadaşlar, kardeşim dayanamadı ve yağmura çıktı. Yağmurda bayağı bir ıslandı ve geliyor. Kim o? Vay, nasıl ıslanmış.
Selamünaleyküm.
Nasıl bir duygu?
Mükemmel.
<laughs> Bildiğiniz duş aldı arkadaşlar yağmurda, görüyorsunuz. Vallahi en iyisini yaptım. Evet arkadaşlar, bu sarımsağı da burada Kastamonu'da birisinden almışlar.
Elhamdülillah.
Ben dedim belki sahtedir ama bizim sarımsaklar böyle pembe renk oluyor arkadaşlar. Böyle mora çalan. Yani gerçek Taşköprü sarımsağı.
Evet, köpükler içinde yıkanmak gibisi yoktu. İşte bu her şey bedeldi. Vay, süper. İşte bu.